Yapar gibi şey yaptılar. Gelin dua gibi oldu.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne konuşuyoruz hocam?
NAD tedavisi. NAD pozitif, NAD plus diye de söyleyebiliyorsunuz.
Bu sonsuza kadar yaşayalımın çabalarından bir tanesi daha sanırsam.
Evet, yani gençlik iksiri dediğimizde normalde NAD ne demek? Nikotin, amit, dinükleotit böyle bir şey demek. Ama bunu söylediğimizde herhangi bir şey anlaşılmıyor. Ama gençlik iksiri dediğimizde insanlar bir dikkat kesiliyor. Gençlik iksiri son zamanlarda longevity çıktı. Yani insanların yaşam süresini uzatma. Şu anda ortalama işte 70-80 gibi ama bunu 100-120'ye çıkarabilir miyiz gibi çabalar var. Yani bunlardan bir tanesi de NAD tedavisi. Bununla ilgili genelde gençlik yaşam iksiri gibi bir şeyler söyleniyor.
Nasıl bir tedavi, nasıl alınıyor?
Aslında NAD'ı şöyle bir özetleyeyim, ondan sonra istersen o soruya geçelim. Tamam, böyle gençlik iksiri diye geçiştirmeyelim. NAD aslında enerji metabolizmamızın temelinde yer alan bir süreç. Yaşlanma karşıtı etkileri de var ve kronik hastalıklardan korunmakla ilgili işte diyabet, hipertansiyon, Alzheimer gibi bunları tedavi edici veya bunlardan korunmak gibi özellikleri de var. O yüzden bir takım tedaviler uygulanıyor.
Bu bizim dışarıdan destekle alabileceğimiz ek bir madde yani. Zaten vücudumuzda var olan.
Aslında vücudumuzda üretiliyor NAD. Şimdi mitokondrilerden falan bahsedeceğim. En azından mitokondriler sonuçta ATP üretiyoruz. Başlangıçtan başlayayım.
Evet.
Yani evrenin yaratılışı gibi besini aldık. Besin midemizden geçti, bağırsaklarımızdan emildi. Hücrelerimize geçti, enerji yedik. Yani biraz önce beraber yemek yedik ya. Aslında şu anda bizim enerji sarf etmemiz lazım. Şu an enerji sarf ediyor muyuz? Aslında sarf ediyoruz işte. Zihinsel olarak bir takım süreçler işleniyor veya işte geziyoruz, yürüyoruz. Bunlar enerji harcıyor. Eğer biz yemek yedikten sonra herhangi bir enerji harcamasaydık, bu enerji ATP'ler artıyor ama harcanmıyor. Yani normalde aslında saçma olur değil mi? Yani saçma olur diyorum ama birçok şeyde, yani şu anda birçok insan bu saçma şeyi yapıyor. Yani yemekleri yiyor, ondan sonra yatıyor. Ben her zaman diyorum ki yemek yedikten sonra en azından bir 30 dakika yürüyün. Niye? O enerji harcamanız lazım. İşte NAD bu işin neresinde? O mitokondrilerde enerji üretiminin tam merkezinde yer alan bir şey. NAD'la ilgili şöyle bir durum var. ATP'ler birikir, harcanmazsa süreç tersine dönüyor. Ve bu da vücutta oksidatif stres diye bir şey oluşturuyor. Süreç normal akışında olmadığı için vücudumuza zarar veriyor. NAD normal akışına bindirmeyi sağlıyor.
Yani ürettiğimiz enerjinin doğru bir şekilde tüketilmesini mi sağlıyor?
Evet, sürecin doğru bir şekilde işlemesini sağlıyor.
Azalıp artan bir şey vücudumuzda ve azaldığında desteklemek için bu tedavi çıkıyor.
Aslında yaşlanmakla vücudumuzdaki NAD seviyeleri düşer. Yaşlanmanın kendisi zaten hastalıklara zemin hazırlar. Ama biz burada ne yapıyoruz? NAD tedavisi kullanarak o yaşlanma sürecini yavaşlatmaya, yani tersine çevirme demeyelim. Çünkü tersine çevirme Gençleşme demektir. Gençleşme diye bir şey yok. NAD tedavisi benim o 30 yaşındakini 25 değil de 20 demem gibi bir durum. Yani 20 gözüküyorsun dediğimde evet. Bunu sağlamak için icat edilmiş demeyeyim. Çünkü bilimsel temelleri de var, birazdan konuşacağız. Ama tamamen bunu sağlayan şu anda kesin kanıtlar var mı dersen yok.
Başka ne gibi artıları var bunun? Yani evet, yaşlanmayı yavaşlatması var ama sadece bunun üzerinden şu anda çıkmış bir şey değil diyorsunuz. Daha önceden de vardı.
Değil. Mesela Parkinson hastalarının tedavisinde, Alzheimer'da, diyabette bunlarla ilgili şu ana kadar yapılan çalışmalarda hep NAD'ın olumlu etkileri olduğu gözlenmiş. Ama bunların hepsi hayvan deneyi çalışmalarında yapılmış. Yani insanla ilgili birazdan konuşuruz, çalışma yok.
Peki nasıl bir işlem NAD tedavisi?
Şimdi NAD nasıl yükseltiliyor? Bir intravenöz damardan veriliyor. Şu anda çok moda zaten. Sarı serum da damardan modaydı. Sen de yaptırmıştın galiba yanlış olarak.
Maalesef.
Evet. Şimdi burada damardan veriliyor ve aslında bu ticari bir pazarlama. Çünkü NAD'ın damardan verildiğinde evet hemen bana NAD tedavisi taksalar izotonik sıvıya takıyorsun, içine NAD koyuyorsun, buradan damardan veriyorsun. Ben burada böyle bir işte bir saat içerisinde, 2 saat içerisinde onu alıyorum.
5 yaş gençleştiniz.
Ha diye düşünebilirsin. Hayır. Şöyle oluyor. Evet, enerjim yerine geliyor. Bu placebo etkisi midir? Gerçekten NAD etkisi midir? İkisi de karışık diyelim. Ama bu ben normal bir kişiyim. Yani biraz önceki saydığım hastalıklardan bir tanesi yok. Normal bir kişiysem tamam, yani enerji bana verdi. Enerji gittim, harcadım. Ne oldu? Anlık şekilde gençleştirdi mi? Hayır. Anlık bir şekilde enerji verdi. Bu faydası var. Ama bu damardan verilen tedaviler son zamanlarda çok moda. Ama damardan verilen her, bak tedavi diyorum. Damardan biz tedavi veririz. Bu söylediğim tedavi değil. Yani gençleşmek için gitmek tedavi değil. Yaşam şartlarını iyileştirmek falan. Bunlar için damardan herhangi bir girişim yapılmaması lazım. Yani normal akıl bunu gerektiriyor. Ama damardan veriyorsanız, sana laf atmak için <laughs> söylemedim normal akıl bunu gerektiriyor diye. Yani bazı Amerika'da bir takım oyuncular falan var. İşte reklamlarını yapıyorlar. Onlara kanılabilir mi? Kanılabilir.
Tutamıyorum zaten kafamda anlatmaya başladığınızdan beri. Bu benim normalde vücudumun üretmesi gereken bir şey. Tamam. Yaşlandıkça üretmiyor. O yüzden ben bunu dışarıdan almaya başlıyorum. Ne sıklıkla almam lazım? Yani her gün, her sabah NAD için serum mu takacağız kolumuza?
Şu anda eğer o serum takan insanlara giderseniz size haftalık uygulayabilirim diyebilirler ya da aylık uygulayabilirim diyebilirler. Bunun bilimsel bir temeli var mı? Yok. Normalde düşünecek olursak her gün uygulamaları lazım. Yani her gün damardan, yani bunun çünkü süregenliği lazım. Yani bir kez uyguladın, ondan sonra gitti. 2-3 ay sonra onun faydasını görecek misin? Hayır. Sürekli uygulanması lazım. Şu anda ticari olduğu için insanlar da bunlar Amerika'da en azından 200 ile 2000 dolar arasında falan tedaviler. Tamamen insanların ceplerine yönelik. Ha, haftada bir uygularsam ödeyebilir veya ayda 4 uygularsam ödeyebilir üzerinden gidiyor. Bilimsel bir temeli yok. Ama bilimsel olarak normalde benim düşüncem her gün uygulanması lazım. Her gün de damardan uygulanamayacağına göre doğal olarak artırabiliriz bunun adı. Doğal olarak artırmak lazım.
Nasıl?
Aralıklı oruç yapabilirsin. Aralıklı orucun, yani intermittent fasting denilen işte 12 saat veya 18 saat aç kalmayı, aç kalmam iyi ama susuz kalmamayı. Su içebiliyorsun ama aç kalıyorsun. Vücuttaki NAD seviyelerini artırdığı gösterilmiş. Diğer taraftan egzersiz. Egzersiz de fazla yaptığında, şöyle diyeyim, fazla yaptığında değil de normalde kural işte haftada 150 dakikalık egzersizdir. 150 dakikalık egzersizin ben mesela bugünkü bölümünü yapıyorum. 30 dakika yürüyüş koydum. 30 dakika tempolu yürüyüşte bir kendimi zorlamam lazım. Yani çekirdek çitleyerek yürümeyeceksin zaten. Normalde yürürken bir kendini zorlarsan, kalp atışını biraz daha hızlandırırsan, bir dirençle karşılaşması lazım vücudun. Yani evet falan acı yok Rocky dedirtmek lazım. Eğer öyle bir şey olduğunda NAD tedavisi daha fazla artıyor.
Bana bir kere şey demişlerdi, bu yürümeyle ilgili konuşabilecek kadar yavaş, şarkı söyleyemeyecek kadar hızlı.
Temposu odur.
Evet.
Yani çok güzel söylemişler. Muhtemelen bir endokrinoloji hocasıydı. Kubilay Hoca'nın bir lafı olabilir Cerrahpaşa'dan. Çünkü ben de ondan okudum. Evet, yani nefesinle alakalı. Yani hem kalp atışının hem nefesinin belli seviyede olması lazım.
Zaten doğal bir şekilde aslında NAD'ın o enzimin vücudumuzda aktif olmasını sağlıyor. Bunun dışında başka yiyebileceğimiz besinler, gıdalar var mı?
Var. Çünkü NAD'ı üretmek için NAD'ın öncülleri dediğimiz şeyler var. Bir onlar var. Bir de B3 vitamini. Aslında B3 vitamininin alımı, niyasinin alımı NAD'ı artırıyor. Bunu takviye şeklinde alabilir miyiz? Evet, alabiliriz. Ama yediğimiz besinlerle artırabilir miyiz? Evet. Kırmızı et, balık, hindi, tavuk, bunlarla ilgili de bunların da artırdığı gösterilmiş. Beslenmenin normalde bir yemeğe oturuyorsan ora rengarenkse o kadar aslında çeşitli besleniyorsun. O kadar vitamin, mineral falan hepsinden alıyorsun demektir. Ama o kadar yapamıyorsan, çalışma hayatın farklıysa, hızlıysa, tempoluysa veya devlet başkanıysan, mesela devlet başkanı NAD kullanabilir mi diye sorsaydın olabilir derdim. Çünkü onların temposu falan ayrı bir dünya, orada olabilir. Ama biz gariban insanların, sıradan insanlarla ilgili çok NAD'a gerek yok yani damardan. Bu tür besinleri normal besinlerle beraber karşılayabiliriz.
Her şeyimizi etkilediği gibi bunu da anladığım kadarıyla etkileyen uyku konusu var.
Öyle bir gereksizmiş gibi sordun ki kınıyorum seni. Düzenli dedin. Onun üzerinden gideceğim. Normalde işte klasik bilgiler işte 7-8 saat uyumaktır. Ama son yapılan çalışmalarda düzenli uyku, yani her gün kaçta yattıysan o saatte yatman lazım. Bu uykunun saatinden daha iyi bir şey. Şimdi uyku dediğiniz şey hayatımızın 3'te 1'i. O 3'te 1'ini bu kadar hafif bir şeymiş gibi söylemen haksızlık oluyor gibi geliyor. Niye haksızlık oluyor gibi geliyor? Uyku ile ilgili daha hani beynin %10'unu kullanıyoruz diyorlar ya. Bence uykunun %10'unu bile anlayabilmiş değiliz. NAD'la ilgili de uyku kalitesinin ve uyku süresinin önemli olduğu gösterilmiş.
Uyku sırasında mı sentezliyoruz
Şimdi uyku sırasında evet beyinde bunlar sentezlenir. Asıl problem uykusuzluk. Uykusuz kaldığın dönemleri hatırla. Biraz daha alkol almışın gibi bir etkisi olmuyor mu? Uykusuzluk kadar büyük bir problem yoktur. Hiçbir şekilde telafi edemezsin ve o uykusuzluk hayatın boyunca da etkisini gösteriyor. Bir gün uykusuz kaldım ne olacak diye düşünmemek lazım. Diyelim ki 24 saat uykusuz kalmış bir doktora ameliyat olmak ister misin?
Asla istemem.
Tamam. Bakanlığa da bir mesajımız olsun.
Tamam, faydalarını konuştuk. İlla damarımızdan almamıza gerek yok. Ama varsayalım ki aldık. Olabilecek zararlar neler?
Bir kere damardan aldığınızda bir kere uzun etkili zararlarını bilmiyoruz. Bunun etkilerini belki de 3-5 yıl sonra görebilirsin. Şu anda mesela Covid'den geçtik. Covid'in şu anda vücutta kalıcı olabileceği söyleniyor. Yani bazı virüsler vücutta 30 sene kalır, bir anda zona virüsü gibi kendini gösterir. Covid'de böyle bir şey olabilir. Yani sağlıkla ilgili etkiler 3-5 yılda falan çıkmaz. Ama şu anda NAD'ın uzun etkili sürecini bilmiyoruz. Diğer taraftan NAD takviyelerinin bir kısmı kanser hücrelerini besliyor. Kanser hücrelerinden bir kısmı NAD'a bağımlı hücreler. Burada kanseri artırabilirsiniz. O yüzden herhangi bir kanseriniz varsa bunu mutlaka doktora danışarak yapmak lazım.
Anlık yan etkileri var mı?
Anlık yan etkileri anafilaksi reaksiyonları olabilir. Yani damardan verilen her şeyin bir yan etkisi vardır. Anafilaksi öldürür yani. Öyle bir etkide.
Alerjik.
Evet. Yani alerjik reaksiyonun top tavanı diyebiliriz. Öyle bir yani ölüm gibi bir şey <laughs> olabilir sadece.
Sonuç olarak yaptırmayalım.
Bence yaptırmanıza gerek yok. NAD'ı doğal olarak vücudumuzun kendisinin üretmesini sağlamak çok daha doğru. Zaten söylediğim şeyler sağlıklı yaşamaya veya beslenmeye yönelik şeyler. Onları yapınca zaten uzun yaşıyorsun.
Her zamanki gibi 3 kuralımız var.
İyi besleniyorsun, egzersiz yapıyorsun, iyi uyuyorsun. Bu kadar.